Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Windows etkinleştirme nasıl yapılır arkadaşlar, onu göstereceğim. Bilgisayar hakkında kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hızlıca videomuza geçelim. İstediğiniz bir video olursa da e, arkadaşlar yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi Chrome'a giriyoruz. Burada önemli bir kod almamız lazım arkadaşlar. Bir dakika, şuradan bir sekme açayım. Şu adrese gitmek gitmek zorundayız. Şimdi arkadaşlar şu açıklama kısmındaki ve yorumlar kısmına atacağım şunu. Şu linki arkadaşlar e, tıklayacaksınız ve burada karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Burada bir sürü şeyler çıkacak arkadaşlar. Benimki Windows on. Zaten e, ürün anahtarı Windows onlardan ibaret diye biliyorum. Windows sekizlerde de var. Ama onlarınkini Ee, burada da ol, olma ihtimali de var galiba. Şimdi arkadaşlar bu siteye girdiğinizde bakın burada e, Windows on türünü seçeceksiniz. Windows on T P mi? Windows on Pro Installer mı? Windows on Enterprise mı? Windows on Installer mı? Windows on Enterprise mı? E, filan fistan Enter, Windows on, Windows on Pro filan. Benimki Windows on Pro. Yani Production arkadaşlar. Şu kodu kopyalıyorum. Bakın sizin hangi şey olduğunu bakın, ürün anahtarı, aktivasyon anahtarı yazıyor. Buna tıklıyorum. Ee, kopyala diyorum. Şimdi Google'da işimiz bitti. Şuraya geliyoruz. Ee, bir dakika arkadaşlar, ben burada videoyu durdurmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz e, Windows etkinleştirildi diyor. Benimki Windows, yani etkinleştirilmiş bir Windows'um var arkadaşlar şu an. Şimdi e, şurayı silelim. E, o kodu göstermek istemiyorum. Şimdi Windows'unuz sizinki öyle etkin değil diye gösterilirse şunu yapacaksınız. Bakın şu arama kısmına komut sistemi yazacaksınız arkadaşlar. Ve komut sistemine tıklayacaksınız. Ko- kopyaladığımız e, kodu da buraya yapıştırıyoruz ve enter diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde artık oluyor. Şimdi ee, bir dakika arkadaşlar, bir daha burada videoyu durmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göstereyim. Benim şimdi aktif edildi arkadaşlar. Peki nereden öğreneceğiz diye korkmayın. Şuradan bu bilgisayara tıklıyorsunuz ve özellikler kısmına tıkladığınızda arkadaşlar burada çıkıyor. Bu, bakın benimki Windows on Pro, İşlemcim falan burada gözüküyor arkadaşlar. Ürün anahtarımı Windows etkinleştirildi yazar arkadaşlar. Ve bu şekilde Windows'unuz etkinleştirilmiş olabilir. Eğer Windows onunuzun süresi biterse buradaki, bakın şurada bir yerde kod olacak işte. Ben orada karaladım. O kodu arkadaşlar kopyalayacaksınız ve Windows ürün kodu dediğinde de yapıştıracaksınız ve Windows'unuz etkin hale gelir arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.